Alev Alev yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ömer Ozan'ın ölmesine asla dayanamazdı. Rüya Ömer'e destek olurken Rüya olması gerektiğini yapmıştı. Ömer'in katil olmaması için ona engel olmuştu. Çelebi köşe bucak saklanmaya devam edecektir ve ne olursa olsun Çelebi bulunup hapishaneye girip ömür boyu cezasını çekecektir. Ama Çelebi'nin tek derdi ise Güneş'i alıp kaçırmak olacaktır. Cemre'nin ikinci defa canını acıtmaya başaracak. İskender Çelebi'nin yerini öğrendiği gibi Cemre ile işbirliği yapıp Çelebi'nin sonunu getirmiş olacaklar. İskender eskisinden daha da çok güçlü olup Çelebi'nin sonunu da getiren olacak. Hülya ise Çelebi'ye yardım etmeye devam edecektir. Hülya'nın da gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Çelebi'yi sakladığı için o da suçlu duruma düşüp polis tarafından yakalanacak. Seher ise oğlunun intikamını kimsenin yanına bırakmayacaktır ve her defasında Cemre'yi suçlayıp ondan intikam alacak. Cemre'yi çok zor günler beklemekte. İlerleyen bölümlerimizde dizimizde sürpriz gelişmeler görmüş olacağız. Bildiğimiz üzere dizimiz final edecek, iki bölüm sonra final etmesin diyenler videomuza yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Alev Alev analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.